Merhaba arkadaşlar. User Story 38'de şöyle bir şey var. Eğer araba dönmediyse payment done olarak işaretlenmesin. Hatırlarsanız burada bizim yeni bir vehicle eklerken arkadaşlar, yani yeni bir request yaparken burada bizim en altta payment status var. Bunun done seçilmesi için arabanın return olması gerekiyor. Rent return kısmının seçilmesi gerekiyor. Eğer rent return olmamışsa araba done olarak seçilmemesi lazım. Bizden bunu istiyor. Hemen gidelim, yeni bir validation yapalım. New diyorum. Bayağı bir validation yapmış olduk. Adını buradan alıyorum. Ondan sonra hata mesajı da buradan alıyorum. Sonra diyorum ki eğer payment status'te göstereceğiz bu hata mesajımızı. Onu da seçelim buradan. Ne diyoruz? Yine bunu yanlış yere koymuşum. Onu aşağı alalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Done olması için önce arabanın return olması gerekiyor. O zaman ne diyeceğiz? Done önce şöyle yapalım. And diyelim. And'i alıyoruz. Çünkü birbirine bağlı olaylar var. And'i alıyorum arkadaşlar. Ne yapmam gerekiyor burada? Return olmuş mu? Eğer return olmamışsa, yani false ise, eğer return olmamışsa, false ise done'ı seçemeyeceğiz. O zaman şöyle yapalım. Insert field diyelim. Rent return, rent return buluyorum. Bunun false olduğu zamanlarda eşittir false diyorum. Virgül. Şimdi eğer done ise hata verecek. Ama pick list olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Buradan pick list is pick value seçmem gerekiyor. Is pick value anlamına gelen is pick value seçiyorum. Oradan yapmam lazım. Is pick val field'imizin adını koyuyoruz. Field'imizin adı ne arkadaşlar? Payment status, onu koyuyorum. Eğer bu arkadaşlar done'a eşitse hata vermesi gerekiyor. Yani payment araba daha dönmemiş, false diyor, return olmamış. Madem bu araba return olmamış, siz ne yapabilirsiniz? Done seçemezsiniz. False ise done yani true olduğu zaman done'ı seçebileceksiniz. Çünkü araba dönmeden parasını almıyoruz anlamında. Bu şekilde olması lazım. Save diyorum. Şimdi gidelim arkadaşlar, bakalım. Şimdi bir araba seçelim. Bunun şu anda şey yapalım. Var olan bir arabayı alalım. Şu anda bu araba arkadaşlar return olmamış. Rent return değil. Ve siz buraya ne yapıyorsunuz? Payment done diyorsunuz. O zaman ne yapacak? Hata verecek. Bakın ne diyor? You cannot select done option when the vehicle is not returned. Peki return olsa seçebiliyor muyuz? Save diyorum. Seçebiliyoruz. Tamamen böyle çalışıyor arkadaşlar. Basit bir validation gibi gözükse de aslında çok basit değil ama çok yaygın validation'lardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi eğer araba geri gelmediyse done olarak seçemezsiniz diyor. Seçilirse, araba gelmemiş, done olarak seçilmiş, o zaman ne yapacak? Hata mesajını verecek arkadaşlar.